Basit tariften sarımsaklı spagetti. Malzemeler: bir paket spagetti, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, beş diş sarımsak, yarım demet maydanoz. Geniş bir tencerede kaynattığımız suya bir tatlı kaşığı tuz atıp makarnaları on beş dakika pişirip süzüyoruz. Bir tavaya zeytinyağı koyup ince kıydığımız sarımsakları atıp pembeleşinceye dek kavuruyoruz. Süzdüğümüz makarnayı tencereye ekliyoruz. Üzerine baharatları ve ince kıydığımız maydanozu ekleyip karıştırıyoruz. Makarnamız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.